Günaydın Ares. Ne haber oğlum? İyi misin? Saat 10.30 galiba. Anca kalktık. Bugün manga alışverişine gideceğiz. Artık arka bahçe demiyorum kimse adını bilmediğinden dolayı. Haber Hanako. Hanako da burada. Yavaştan kalkacağım şimdi. Size de ne yapacağımı tam adam akıllı uyandıktan sonra anlatırım. Evet arkadaşlar, anca kalktım adam akıllı. Şimdi çok hızlıca hazırlanmam lazım. Bir saatim var galiba. Kalktıktan sonra da arka bahçeye gitmem lazım. Arka bahçe neresi diye soruyorsanız manga aldığım yerin adı Arka Bahçe. Burada galiba bugün canlı yayın yapacağım. Çok stresliyim. Normalde yapabildiğim bir şey değil. İnsanlar içinde konuşmayı bile sevmiyorum ama her korkuyu yenmenin bir zamanı vardır. O yüzden hazırlanıp hızlıca arka bahçeye gidelim. Arkadaşlar şimdi yüzümü falan yıkadım. Yavaştan makyajımı yapacağım. Kedi kulaklarım da takılı. Hemen hızlıca hazırlanacağım. Çok az zamanım kaldı. Hatta speedrun yapacağım makyajımı. Ondan sonra da Begüm beni götürür mü diye ikna etmeye çalışacağım <laughs> Begüm'ü. Yoksa da annem götürecek zaten. Ares. Ares kalk. Aa, manyak mısın? Kaktüse ne yapıyor? Gel buraya. Evet ama brrt. Bakayım suratına. Bakalım suratına. Bir şey yok gibi gözüküyor da bir daha lütfen kaktüse kafa atma aşkım, tamam? Evet arkadaşlar, şimdi makyajımı yaptım. Üstümü de giyindim. Bu güzel çantayı alıyorum bugün. Böyle burada Hanji var. Şuralarında Shinon. Burada da galiba Rem ve Free'den adını unuttuğum bir karakter var. Nasıl unuttum ben de bilmiyorum ama yazarım buraya şu an. Çok tatlı bir çanta. Pek sevmediğim yanı bu şekilde içinin turuncu olması. Ama onun dışında bir sorun yok. Dediğim gibi giyindim. Hazırım. Cebim bu nedir? Ha, maskeymiş. Hazırım dediğim gibi bu çantaya çok fazla manga sığacak. Böylelikle poşet almam gerekmeyecek diye düşünüyorum. Şimdi yavaştan gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi arka bahçeye geldim sayılır. Bugün neden bilmiyorum ama anksiyetem çok kötü. Herkes beni izliyormuş gibi hissediyorum. Şimdi bakalım ne yapacağız, arka bahçeyle konuşacağım. Geldik sayılır, şurası hemen. Ay bilmiyorum, umarım iyi geçer yani. Ben kendimi çok iyi hissetmiyorum bugün nedense. Şans dileyin bana. Arkadaşlar canlı yayından önce kendim birazcık çekeyim dedim. Daha bir süre var galiba. Yeni gelenleri göstereceğim size ya da beğendiklerimi. Hadi bakalım. Bakalım neler geldi, neler güzel. Şurayı çok beğendim. Hemen önce orayı göstermekle başlayacağım. Gördüğünüz gibi bir sürü Demon Slayer var. Demon Slayer fanları. Ya bir yok ama 2'den itibaren çoğu var gibi gözüküyor. Gördüğünüz gibi.
Promised Neverland var. Yani Spy Family 2 ve 3 ve 4 var. 1 yok ama yine de biri internetten okuyup 2'yi ve 3'ü ve 4'ü okumaya değer bence. Aynı şekilde bu seriyi de çok duymuştum. Hiç okumadım ama kapağı falan çok güzel. Şöyle göstereyim bazılarını. Bana okuyan varsa yorumlarda çok beklerim düşünceleriniz bunun hakkında. Onun dışında Black Clover A1 var galiba. Aynen, isteyenler koleksiyonda buradan biri var. Birkaç tane var hatta galiba. Ben öyle gördüm. Vagabond'un da <laughs> yine bir ikisi yok ama diğer hepsi var galiba. Bir sürü Jojo'muz var. Jojo'muz benim. <laughs> Keşke benim olsalar. Çok bilmediğim... Ha, bunu biliyorum. Bu romantik güzel bir manga. Romantik ve komedi olarak bu arkadaştan var. Kaçtan başlıyor? 2. Yine bir yok ya. Çok garip. Şunu göstermek istiyorum. Biri olsaydı bundan almak istiyordum. Çünkü kapakları çok güzel. Ve galiba Death Note'un yazarındanmış. Bunu zaten geçen sefer göstermiştim. Bir gün param olduğunda, yani buna verecek param olduğunda alacağım kesinlikle. Komi orada. Aynı şekilde burası full My Hero Academia. Aşağı indikçe de Bleach'ler var. Danganronpa için ölüp duruyorsunuz galiba. Baksanıza ne kadar fazla Danganronpa var. İsteyenler burada görebilirler. Aşağı indiğimizde de ya bayağı güzel mangalar var. Aa, bir tane daha varmış. Danganronpa 2'nin 3'ü. Ero Manga Sensei. Hiç okumadım. Ama kızı tanıyorum. Ay, romantik şeyler okuyamıyorum. Kesin komik güzeldir ama benlik değil. Şöyle bir daha göstereyim. Bu da bir oyun galiba. Oyunun şeyi. Nier Automata gibi. Şu an yere oturuyorum bu arada gençler. Gerçekten. Alıştılar ama galiba bana artık. Bu manga da çok güzel. Bunun animesini öneririm. Mangasını okumak istemiyorsanız. Akame ga Kill bile var ya. Çok güzel mangaları var. Da işte para yok o kadar. Biri Erase sormuştu çizimleri nasıl diye yorumlarda. Onu birazcık göstereyim size. Spoiler vermeden. Aa, ilk sayfaları renkliymiş bu şekilde. Arkadaşlar bu şeye benzemiyor mu? Jujutsu Kaisen'deki yakışıklıya. Adını unuttum ya. Şu an yazıyorumdur. Yargılamayın beni, unutabilirim ben de. Çok benziyor. Kıyafeti bile benziyor. Kuroko'nun basketbolu 10 çıktı. Aynı şekilde Gençlik Yolculuğu 8 ve Ev Erkeğinin Yolu 1. Bunu aldım zaten, evde göstereceğim. Yani hepsini aldım, evde göstereceğim bu yeni gelenleri de. Onun dışında galiba haikyuu 8 yeni. Ama emin olamadım, ben de var mı? Şimdi soracağım yeni mi çıktı çıkmadı mı diye. Türkçeleri de şöyle göstereyim. Türkçeleri gereğinden az değer verdiğimi fark ettim.
Şöyle güzellikleri bir çekeyim size. Yeah. Burayla ilgilenmiyoruz. Şöyle göstereyim içini. Bayağı popüler diye biliyorum. 3. sezonum, 2. sezonum ne çıkıyor şimdi? Baksanıza kaç tane olduğuna manga. Bayağı seviliyor olması lazım. Aa, light novel'mış bu. Bilmiyordum light novel olduğunu. Bayağı güzellermiş ama. Bunda kapağına bayıldım. Bu ne? Oo, sen nesin? Blackjack Osamu Tezuka. Blackjack adı galiba. Bayağı eski bir mangaya benziyor ama kapakları çok güzelmiş. Şu da çok güzelmiş. Maşallah. Bunlar da benim alacaklarım. Buraya her alacağım şeyi çekerken başka yere fırlatıyorum aldıklarımı. Given var isteyenlere. Oo, 10 count falan da var. Bayağı güzeller. Şunun birini bulsam bir gün. Allah rızası için. Bunlar da güzel. Yuri'ler galiba. Aynen, Yuri is my job. Keşke PTT arabası olmasa da görseniz arkasında çok güzel bir grafiti var. Şimdi canlı yayın yapmadan önce birazcık oturuyorum. Bekliyorum. Bir de bunu buldum. Bu da yeni çıkmış galiba. Sordum, bir hafta önce geldi dediler. Bir de fazladan bunu alacağım. Diğerlerini eve gidince göreceksiniz. Birazcık sürprizimiz de olsun. Bir de gençler bitiremeyeceğiniz kadar ev erkeğinin yolu var. Gelin alın. Aynı şekilde <laughs> gerekli Gençlik Yolculuğu 8. Ben burada sakince oturuyorum. Terlemeye başladım. Kalın giyinmişim üstüme, hani böyle ince bir şey giyip üstüne tişört giydim ama hava çok sıcakmış. Ev çok soğukmuş nedense. Ben de bilmiyorum neden. Ve birkaç kişiyle konuştum. Çok tatlılardı. Herkes o kadar tatlı ki normalde stres olurum diye düşündüm ama yapmak gereken normal kendin gibi konuşmak sonuç olarak. Herkes de umarım eğlenmiştir benimle konuşurken. Çok tatlılardı. 3 kişiyle karşılaştım galiba. Öyle. Güzellerdi. Hepsi çok tatlı insanlar. Mieruko-chan'ın biri var burada bu arada isteyenler için. İkiyi son galiba ben aldım, özür dilerim. Ama birini alabilirsiniz. Arkadaşlar canlı yayın bitti. Çok eğlendim. Bence çok güzeldi. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Telefonun şarjı bittiğinden <laughs> durdurmak zorunda kaldık. Şimdi aldıklarımı şöyle ucundan bir göstereyim. Çantama diziyorum çünkü. Ondan sonra da bugün yapacağımız yemek videosu için alışverişe çıkmamız gerekiyor birlikte. Birazdan ona gideceğiz. Şimdi aldıklarımı göstereyim. Ama sneak peek, eve gidince hepsini göstereceğim. Şu şekilde çantama sığdırmayı başardım. Son şu ikisini de koyunca. Aynen bu arada bunu görmüş oldunuz. Fire Punch'ı aldım, dayanamadım. Şeyle aynıymış çünkü yazarı. Chainsaw Man'le. O yüzden onu da aldım. Şimdi bunları çantama koyacağım. Yavaştan yemek alışverişine gidelim. Bomboş gezerken böyle bir şey buldum. Çok tatlı değil mi? Böyle dondurma şeyleri gibiler. Çok hoşuma gitti. 22 liraymış. Alacağım bunu kesinlikle. Alacaklarımı aldım. Beklerken anneme Fire Punch okuyacağım. O yüzden bir başlayayım dedim. Çizimlerini şöyle size de göstereyim. Bayağı güzeller. Pişman değilim aldığıma. Umarım devamında alabileceğim.
Merhaba gençler. Ares'e merhaba deyin. Odam çok kötü durumda. Kıyafet seçerken falan bunları da bıraktım. Şimdi öncelikle bir çantamı falan bırakayım. Üstümü değiştireyim, temizleyeyim. Ondan sonra mangaları gösterelim. Sonra odayı toplayalım. Rahat kıyafetlerime geçtim. Çoraplarım çok tatlı değil mi? En yakın arkadaşımla almıştık çift çift ve değiştirmiştik. O yüzden böyle kirliler. Normaldeki gibi üşengeçliğimden değil yani. Şimdi aldıklarıma bakalım. Yay! İlk olarak zaten gıda boyası aldım bugünkü video için. Kalsın orada. Manga olarak ilk Fire Punch aldım. Birincisi bu. Chainsaw Man'le aynı manga kaymış diye biliyorum ben. Şöyle göstereyim. İçine de tekrardan. Bayağı güzel. Daha ne kadar okudum? Annemi beklerken okudum. Buraya kadar gelmedim ya. Geldim mi? Aynen buraya kadar okudum galiba. Ama bu da explicit content diyor. Yani yaşa uygun, her yaşa uygun olmayan şeyler olabilir. Birazcık dikkatli olun. Onun için tam yaş sınırını bilmiyorum ama daha okumadım. Artı 18 bildiğim Oldboy'un 5 ve 6'sı çıktı. Onu aldım. Geçen 12 saatlik yayında 3-4'ü okumuştuk. Şimdi en yakın zamanda bunu da okumak istiyorum. Rengi de çok güzel olmuş bence. Şöyle diğerlerinin rengini de göstereyim. Yan yana böyle duracaklar. Bayağı güzel ton seçmişler bence hepsi için. Şöyle devam edeyim. Spy X Family 3 ve 4 var. Daha birini okudum. 2 de okumamıştım. Bunlar çok iyi oldu benim için. Zaten benim bildiğim İngilizce 5'e kadar çıktı. Bu kadarın bile Türkiye'ye gelmesi beni çok mutlu ediyor. Bunun konusunu anlatmıştım. O videoyu linklerim, alışveriş videomu. Galiba yani geçen ayın alışveriş videosunda yapmıştım. Onları da şöyle koyayım. Burada da After School Hanako-kun var. Bu galiba hani 1, 2, 3 gibi değil de ayrı bir hikaye gibi bir şey. Expose edilmiş, yani açığa çıkmış. Diyor ki okuldaki gizemlerin okul sonrası ne yaptığını öğrenin. Çok tatlı bir art var burada gördüğünüz gibi. Önünde de çok tatlı Hanako-kun. Şöyle içini göstereyim. Oo, çok güzel ya. Çizim tarzına bayılıyorum. Bu da bu şekilde. İngilizceler şöyle koyayım. Türkçeleri böyle koyayım. Tam görebiliriz o zaman. Türkçe olarak ilk göstereceğim Vaat Edilmiş Yok Yer 5. Şöyle içinden de göstereyim. Türkçe zaten son bu çıktı diye biliyorum. Aynen 1, 2, 3, 4 var o gördüğünüz gibi. Bir de Vaat Edilmiş Yok Yer 5. Ya ben bunu internetten okuduğum için bekleyemeyip sırf koleksiyon için alıyorum Vaat Edilmiş Yok Yer'i. Onu böyle koyayım. Devamında yine Türkçe olarak Kuroko'nun Basketbolu 10 gelmiş. Onu aldım. Onu da şöyle koyayım. İçini göstereyim hatta öncelikle. Şu yanındaki resmi çok beğendim. Çok havalı durmuş. Şöyle. Yine Türkçe devamında Gençlik Yolculuğu 8'e aldım. Bunu da internetten tamamen okudum ben bu seriyi. Şöyle arkasında göstereyim. 24 liraymış.
Türkçe olarak Ev Erkeğinin Yolu. Sonunda ya. Sonunda çok mutluyum bunun için. Animesini izlememek için çok dayanmıştım. İyi ki beklemişim. Uuu, bakın buralar üstünde bir şey yok ama şuradaki sticker böyle normal kağıttan değil, farklı bir üstüne desen yapmışlar. Aynı şekilde yolu da o şekilde. Çok beğendim. Üf. Abicim ne dövme yapmışsın ya. Maşallah maşallah, tanıştığıma memnun oldum. Onu da böyle koyayım. Devamında İngilizce olarak Mieruko-chan'ın ikisi var. Ben bunun ikisinin Türkiye'ye geldiğini bile bilmiyordum. Bugün gördüm. Yani başkası alırken gördüm. Dedim ki iki mi var? İhtiyacım var. Hemen ikiyi bana verin dedim. Dedim ki verin çabuk. Hemen. Onlar da tabii ki de dediler. Şöyle bunu da içini göstereyim. Çok heyecanlıyım bunun için. Yeni karakterlerle falan tanışacağız büyük ihtimalle. Ama daha ne zaman okurum bilmiyorum. Çok hemen okumak istemiyorum. Çünkü daha üçü ne zaman gelir bilinmez. Hell's Paradise'ın 8'ini aldım. Şu an 5'i okuyorum galiba. Aynen şu an 5'i okuyorum. Devamını da aldım. Vallahi kapakta bunları gördüğüme çok mutluyum. Ölmemişler en azından. Bu manga Attack on Titan'a benziyor diyebilirim arkadaşlar. Bayağı sevdiğim insanlar ölüyor. 15 dolarmış, göstereyim. Çok bağlanmayın. Şöyle onu da koyayım. Ve sondan bir önce Dead Dead'in 9'unu aldım. Bunda kaçta olduğumu hiç hatırlamıyorum. Birazdan bakarız birlikte zaten okumaya başlayacağım zaman. Şöyle göstereyim. Yani bu sondan bir öncesi. Yani 10'da bitiyor diye biliyorum. Tekrardan bakıp doğru mu diyeyim diye yazarım. Çok heyecanlıyım. Bu kapağı çok güzel yapmışlar. Şöyle açıp göstereyim. Son olarak haikyuu 8 var. Haikyuu 8'i de şöyle göstereyim. Ama bunu da okuruz herhalde en kısa zamanda. Hatta bugün bilmiyorum, bakalım. Şunları şöyle göstereyim tekrardan aldıklarımı. Şimdi yavaştan birlikte yerleştirelim hepsini. Burayı da bu şekilde yaptım. Guyo'yu buraya koydum ve aynı şekilde bunları çıkarmak zorunda kaldım. Jujutsu Kaisen'i falan. Onları da oraya koyacağım. Uç bakalım. Bunu yaptığım için beni linçleyeceksiniz ama yapacak bir şey yok. Bunu da galiba oraya koyacağım. Sen de gidebilirsin. Şu 8'i yerleştirelim bakalım sığacak mı? Şunlar da galiba bu unutulmuş rafa gidecek. Yani bütün raflar çok düzgün. Bir tek bu arkadaş biraz garip. Ama çok fazla karışık manga var burada. O yüzden çok düzgün tutmuyorum. Benim hatam.
Şimdi hemen bunu da şuraya yerleştirelim. Evet arkadaşlar, koleksiyonumu şöyle tekrardan göstermem gerekirse böyle. Bir de şu güzellik var. Odamı toplayınca daha güzel görünecek herhalde. Ne haber Ares? İyi misin oğlum? I love you. I love you. Tanako, seni de çok seviyorum. Şimdi son olarak kalanları yerleştireceğim. Ondan sonra odamı toplayacağım. Sonra birazcık dinleneceğim. Begüm uyandıktan sonra da yemek videosunu çekmeye başlayacağız. Odamı toparladım gençler. Gördüğünüz gibi bir tek şunu koymayı unutmuşum. Hala hıçkırığım devam ediyor bu arada. Yatağımı toplamadım çünkü bu bebek burada yatıyormuş. Kaldırmak istemedim. Hem Begüm de daha uyanmadı. Bir saatim falan var herhalde. Şimdi bunu ve Dead Dead Demon Destruction'ın altını okuyacağım. Ev erkeğinin yolunu bitirdim. Şu altın kaplama çok güzel olmuş. Aynı şekilde içinde de var. Dışı da böyle kupon yapmışlar. Arkası da herhalde öyle. Yok, arkasında bu mangada geçen bir anime var. Karısının çok sevdiği bir anime. Ya çok güzel olmuş. Bayağı beğendim ben bu mangayı. Bir de arkadaşlar babamın takıntısı bitmedi Lego'ya. Onları hızlıca hemen bir göstereyim ne kadar fazla olduklarını. Yani eskisini hatırlayan vardır, daha başlarda bir bu vardı yani. Her şeyi o başlattı zaten ama bu aralar motosiklete takmış durumda. Gördüğünüz gibi bir sürü motosiklet var. Ve yukarıda galiba Porsche göstermedim. Onu da sonra gösteririm. Şöyle <laughs> koleksiyonu göstermiş olayım. Arkadaşlar sonunda Begüm uyandı. Ares de kollarımda. Parasite animesini izliyoruz. Beğendin mi Begüm bu animeyi? Baya güzel değil mi? Yani biraz korkutucu, herkese önermem ama Tokyo Ghoul tarzı böyle Doro ve Doro, Chainsaw Man seviyorsanız bence öneririm. Bakarsınız. Yani <laughs> şu sahne çok komikmiş. Komik bir sahneye geldik ama yani ben öneririm hepinize. Şimdi Nesquik'imi yerken izleyeceğim. Ondan sonra da hazırlanıp video çekeceğiz. Yay! Arkadaşlar makyajımı tekrardan düzelttim. Yeni küpe almıştım. Onları taktım. Çok tatlı böyle güller ters. Şimdi bir saçımı düzelteceğim. Çok dağıldı ve anladınız, garip halde. Ondan sonra dango. Evet arkadaşlar, şimdi bütün eşyaları hazırladık. Biraz izledik, bir şeyler baktık nasıl yapılır diye. Kamera orada olacak. Tabii kamerayı çok değiştireceğiz. Annem şimdiden suyu kaynatın dedi ki en mantıklısı. Zaten 20 dakika kaynaması bütün şey. Tek yapacağım şey hamur yapmak. Begüm de oradan bakıyor. Merhaba Begüm. Şimdi yavaştan videoyu çekmeye başlayacağım. Siz de bir kenara koyacağım. Hızlandırılmış bir şekilde izlersiniz.
Kameramız da bu şekilde. Kamera açısını ayarlıyoruz ki hani yoğururken gözüksün bu şekilde. Çok profesyoneliz. <laughs> Arkadaşlar öncelikle size ne kadar kötü gözüktüğünü göstereyim. Yani tadına bakacağım ama umarım zehirlenmem. Şöyle göstereyim. Yani hiç mi olmaz bir şey ya. Rengini bile tutturamadım sırasını. Arkadaşlar şimdi video çekmeyi bitirdim. Bunu yiyeceğim artık ama çikolatayla yiyeceğim. Çikolatayla çok kötü değil ama bir şey eksik, bir şey olmadı yani. Olmadı zaten gördüğünüz gibi ama yani açım. Şu an tamamen çikolata sosu yiyorum. Yani videoyu hiç beğenmediğim için direkt editleyeyim diyorum. Şimdi kameradakileri yüklüyorum buradan. Buradan da aynı şekilde Airmore adındaki siteden telefonumdakileri indiriyorum. Tabii bunların hepsi değil de şu ikisi galiba sadece bunun için. Diğerleri vlog. Bugün çekiyorum bir de vlog. Şu an izlediğiniz vlog. <laughs> İşte şimdi bunların editini yaparım. 17 video varmış zaten. 18 ve 19 oluyor bununla birlikte. Yani en fazla yarım saatlik bir çekim olmuştur. Onları editleyeceğim. Ondan sonra da keyfimize bakarız zaten. Arkadaşlar editi şimdi bitirdim. Toplam 8 dakika oldu. 8 dakika 34 saniye oldu. Fena değil. Güzel bir video oldu bence. Komik oldu yani, bu kadar çirkin olmasını kim beklerdi ki diyebiliriz. Şimdi azıcık yatağımda Ares'le keyif yapacağım. Ares'i rahatsız edeceğim. Bugünlük en azından ciddi olan bütün işlerim bitti. Şu an saat 7:29 galiba. 7:30. Bundan sonrası tamamen benim. Çok geç yattığımı varsayarsak bayağı bir boş zamanım var artık. Huhu. Şimdi render almayı bitirdi. 58 dakika sonra olacakmış. Ben de o sırada birazcık manga okuyacağım. Ondan sonra bilgisayarım işini bitirdikten sonra da oyun oynarız. Şimdi hem yüklerken oyun oynamak istemiyorum. Zorlamaya gerek yok. Arkadaşlar odama döndüm. Bir yemek yemiştik. Gördüğünüz gibi %100 yüklenmiş. Bakalım gözüküyor mu YouTube'da ve bir şöyle hafiften izleyelim. Şu an tabii daha resim falan yok. Hiçbir şey yapmadım ama.
Tekrardan hoş geldiniz. Şöyle bir bakacağım. Düzgün mü gözüküyor? Tamam, olmuş işte diyelim. Devam edelim yolumuza. Ayarlamalarını sonra yaparım. Şu an çok üşendim. Vallahi şu an ne yapacağım hiç bilmiyorum. Belki birazcık Nier Automata oynarım ama çok kötü bir yerde kaldım. Çok uzun süredir orada acı çekiyorum. Bayağı. Yani bir kere masadaki oyun oynadığı için ben giremiyorum. Ama haklı olarak onun oyunu sonuç olarak. O zaman başka ne oynayabilirim? Genshin oynamaya karar verdim. Update varmış. Update'ini yapalım. O sırada da azıcık manga okuyayım. Yani haikyuu okumak istedim bir an ama şu anda çok sarmadı, bilmiyorum. Belki bu cildi okuduktan sonra başka bir şeye geçerim. Büyük ihtimalle Hell's Paradise ya da Spy X Family okuyacağım. Bugün tam olarak ne yapmak istiyorum ben de bilmiyorum. Galiba Spy X Family 2'yi okuma zamanı geldi. O kadar sıkışık ki şu an mangalar burada. Heh. Baksanıza şu an düzgün duruyorlar. <laughs> Oraya nasıl sıkıştırdıysam. Güzelliği okuyalım o zaman. Haikyuu'dan sonra. Şimdi dediğim gibi birazcık Genshin oynayacağım. Genshin Impact çok güzel bir oyun. Birkaç tane daha arkadaş yeni oyun videosu istedi Genshin için. İsterseniz aşağı yorumlara yazın. Ben çekmek çok isterim. Geçen seferki videolarım çok izlenmedi diye çekmemiştim. Ama istiyorsanız kesinlikle çekerim. Bana yorumlarda haber verirseniz çok sevinirim. Şimdi hadi bakalım oyun oynayalım. Birazcık oynayacağım. Çok oynamayacağım çünkü okumam gereken güzeller var. Işıkta çok garip parlıyorlar ama hadi bakalım Genshin. Arkadaşlar bugün misafirimiz var. Kim olduğunu biliyorsunuzdur. Eren. Ne haber oğlum? Dur hemen sana yemek getireceğim. Annem. Ne haber güzelim? Özlediniz mi Eren'i? Eren kaçma kız. Eren yemek getireceğim, bekle. Aa, merhaba Eren. Artık gördüğünüz gibi çok hiç korkmuyor hatta yani. Çok da değil hiç. Afiyet olsun Eren. Ham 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 ham. Fazla büyük geldi galiba. Halledecek.
Oh aferin. <laughs> Artık bayağı yani yanında. Ne? Çektiğime mi kızdın? Ye aşkım işte. Yesene kuzum. Afiyet olsun. Gençler Genshin oynarken şifrem bitti. Ondan sonra da modlarımızla bir sürü şey hallettik. Twitch için güzel, iyi komutlar falan ekledik. Yani donate için falan filan. Size de yardımcı olsun, bize de. Şimdi birazcık manga okuyacağım galiba. Saat 10.40 falan oldu bu arada. Bayağı uzun süredir iş yapıyoruz. Şimdi bakalım yiyecek bir şey var mı diye bakacağım aşağıdan. En kötüsü metro alacağım. Ondan sonra kop kop. Arkadaşlar şimdi Dead Dead okuyorum. Az kaldı bitirmeme. Ve masadaki zoruyla Code Geass'a başlıyorum. Birlikte bir video yapacağız. Yani ikimiz en sevdiğimiz mangaları, animeleri kapıştıracağız. O yüzden izliyorum. Galiba öyle bir şey. Bir plan vardı aylar önce ama yapacağız umarım bir gün. Şimdi bu ikisini de bitirdim gençler. Saat çok geç oldu. 2.41 mi ne? Code Geass'ı da izliyorum. Galiba bugün Spy X Family'yi okurum. Bu ikiyi okurum. Ondan sonra birazcık daha Code Geass izlerim. Sonra da yatarım. Erken yatacağım bugün biraz. 2.41 geç ama ya bana göre erken yatacağım. Ya bu ikisi de çok güzeldi. Ya Haikyuu'nun bu arkadaşlıklarını görmek hoşuma gidiyor ama voleybolla çok ilgilenmiyorum. Yine de arada çerez olarak okumak çok eğlenceli. Seviyorsanız anlıyorum neden sevdiğiniz. Kesinlikle çok güzel. Sadece tam benim hoşuma giden şey değil. Ben daha vahşet, katliam <laughs> seviyorum. Ya da böyle psikolojik şeyleri seviyorum. Şimdi Spy X Family okuyacağım. Umarım bu sayısı da çok güzeldir. Arkadaşlar 2'yi bitirdim. Çok güzeldi gerçekten. Ama çok uykum geldi. Şimdi yatacağım. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım eğlenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.